Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video atıyorum. Minecraft Mortal KombatX oynayacağım. Ablam yanıma geldi.
Merhaba.
Video çekiyorum. Şu an video çekiyorum. Gerçek çekiyorum abla.
Emir bana abla dedi.
İşte çıldırıyor şu an.
Emir bana. Bu oyunu ben hiç oynamadım biliyor musun? Şu an Emir oynuyor, sonra ben oynayayım mı?
Ben ilk defa oynamıyorum. Bin kere oynuyorum.
Bin kere oynadım, ben ilk defa oynuyorum.
Oo işte iyi ki çıkmamış bende.
Ya bir şey diyeceğim, nerede şu an ses kaydı yapıyorsun? Video kaydı yapıyorsun? He, tamam.
Gördüm şimdi ben
Ben sesini kıssana azıcık.
Mortal şeye gidiyorum.
Çok sesli.
Oyun oynamaya. Bende çok şans var. Baksana arkadaşlar. Her şey var.
Sen kaç yaş? Kendini bir tanıtacak mısın Emir?
Merhaba, ben Emir.
Kaç yaşındasın?
Yedim.
7 yaşında. Ben de Meyra.
Tamam.
11 yaşındayım.
10 yaşındasın.
11 yaşındayım.
Çünkü baksanız bunda çok vuruyor.
Bak Emir. Bunun sesini kısar Emir.
Neyi?
Bunun.
Tamam kısayım.
İyice kısar.
Arkadaşlarımızı görmüyor. Aman benim
Boş ver, duymasına gerek yok. Bu sen misin bu?
Evet.
63 olan.
Arkadaşlar çok iyi vuruyor değil mi? Çekti alıyorum arkadaşlar.
Çektim ya Allah'ınıza. Merhaba. Geldi.
Susar mısın? Videodayım ya.
Emir zaten YouTube kanalının ismini ne koyacaksın ki?
Erkan.
Erkan'dı. Ben Erkan Okuyan koyma, güzel bir şey koy.
Ya. Hayır, ben nereden bileyim koymayı?
Ben biliyorum, ben koyarım senin ismini. Sen bana söylersin, ben yazarım koyarım. Ama profil resmi için bilgisayar lazım.
Sen bilgisayarın var mı?
Var. O yüzden profil resmi falan koyuyorum. Ama isim yazmak için bilgisayar gerek yok. Bence profil resmi de önemli değil.
Arkadaşlar bir maçında bunu yenemem. Çok oha.
<laughs>
Hiç yenemem. Ha yap işte.
Tamam hadi video izleyelim bunu. Boş. Video izle. Nasıl video izleyeceğiz Emoş?
Bay bay arkadaşlar, ben gidiyorum.